Nihayet Bora'nın mekanını bulduk.
Çok sevindim komutanım. Burnumuzun dibinde bize meydan okuyordu.
Akrebin yuvasını dağıtmaya gideceksiniz. Hemen karargaha gelin.
Emredersiniz komutanım.
Ha. Operasyona Nadia da katılacak. Beraber gelin.
Anlaşıldı komutanım. Yola çıkıyoruz hemen. Nadia! Hadi hazırlan, operasyona gidiyoruz. Bora'nın mekanı ifşa olmuş.
Nasıl yani? Ben de mi geliyorum operasyona?
Evet. Sacit komutan senin de katılmanı istedi.
Hı. Ay bilemedim vallahi. Hayır, bir taraftan muhbirlik, bir taraftan operasyonlar. Çok yoğun. Ben gelmeyeceğim.
Sana emir almayı öğretmem gerekecek galiba.
Emredersiniz komutanım. Oldu mu?
Gayet iyi.
Sağ ol. Ya Pençe Timi'yle ilk operasyonum demek. Ay çok heyecanlıyım.
Yalnız bu heyecanını ve yüzünü gizlememiz gerekecek. Hadi hazırlan. Acelemiz var.
Hı.